Ben şu an oyuna girsem zaten kimseyi daha kolay kolay yenemem yani.
Rotta CCB bana amına koyayım gaz verdi, kayda girmek zorunda kaldım.
Gir dedim kayda, güzel olacak.
Lütfen herkes birazcık buna hazır olmalı.
Bak geliyor, geliyor.
Amına koyayım, cümlede tümce düşmesi var. Dar buralar, bir mekan falan al kendine dedikçe derdine delirdim hep. Karkura mankine fantalanat tek dile erişte kelli bir tek bu denek. Kaykılanam dedik olmadı fame bana yarattı para bir bok olmadı ki. Bir karar dolu bugün ama çok trafik. Benim on tarafımda bir tak working gene parkur. Haylar rayda kayda bas rotayı paptır ama kraldır aslen kastırın ona has siktir deyin. Bağırın ipneler yerinde bas durum aynen yaş kurun halen taş. Tabi götlük fark soyunuzda var. Korun aptal bana bakman umurumda mı sence yani bence bir yerinde kal lan göt. Sakin ol alt tarafı bok atacağız bir ne yapalım olmadı mı? Demedik gibi gün gerek ortamalık gibi savrulmadık ki yok klanı. Ama rota fanlar anneni babanla çarpıp baba anneni çıkartır hep yapar bu bek kural bu pek uymadı amın evladı. Bir dil uzatma kes bu da eleştiri bunu sikiştirin. Aranızda bir ergen yarışması. Siz götlerinizi kaldırmadan aga biz uçuyoruz her güne alışmasın. Kıskanmayın ipnenin evlatları destek lazım bize yapışmasın ki deriz de vız bir de sapıkmışın diye çıkarırım adını bu kapışmadım lan ay. Siker atar önce bir kendine gel. Bu tarafı boş değil önce cepheden. Kantara bas bakayım hangimize. Rot beter teper kaybolana. Siker atar önce bir kendine gel. Bu tarafı boş değil önce cepheden. Kantara bas bakayım hangimize. Rot beter teper kaybolana. Her seferde koydum dibine. Görmediysen aga bundan bana ne? Ve bir tek vurgun rota harbi deli. Ne yapalım aga kafa kırıldı sikildi be. Raporlu beyin bir de tuzuttaki. Baba bu işte en deli biziz bilin. Senle bence ben iyiyiz biz. Ama kancık olmadan duramaz biç. Kaldırın aga ben vuracağım onu. Demeden gelirim piç ananı bulup. Bu da sert gelir anca bir tavuğu bulur. Ya da maalesef on tura yoruldu bu. Faka bastı kasta paydan taramalı rota koydu bayanlar. Bokunu çıkardı rapi bırak artık ne olur lan ne olur. Çekil bu yarışmadan. Hey yapma be durunca biz. Bir zamanlar sen bize konuk gelip kayıt alırdın ablası ne oldu şimdi de böyle senle ben olundu ki. Bana bunun iti desem ben o gün gelir. Bunu bilmiyor mu kapı parantezi ya da siker seni yara kebap sesi deli gibi gömer o da bana ufak gelir. Kamufla ben bir de hep deliler bir de Anıl'la ben ya da Aysezeler. Grogim çöker her seferinde bir kendine gel dedi lan bura hard bokulan bura çok bozar her tarafında bir şer. Bu da mantara bağladı yok mu siken diye inletirim moruk anlıyorsun rota en derininde bir yarrak eker. Siker atar önce bir kendine gel. Bu tarafı boş değil önce cepheden. Kantara bas bakayım hangimize. Rot beter teper kaybolana. Siker atar önce bir kendine gel. Bu tarafı boş değil önce cepheden. Kantara bas bakayım hangimize. Rot beter teper kaybolana.
Hey yo. Neyi hak ettiğimi en iyi ben bilirim. Daha iyi yapana kadar en iyi bu. Öldüklerini göreceğim beni yıkanların. Beş parasız sürünerek geldiğim noktada hala konu bebe çıkarları. Sevdiğim insanı kaybettim. Umrumda mı paraşan şöhret? Duy bunu, bunlar gerçek. Bana karışanlar beni görecekler. Bekle, yarın dedikleri hep çöpte. Olacak emekle. Olacağım her şeye rağmen en üstte. Düşsem de yere kalkarım, yolu kaybetmem, düşkünüm lükse. Artık sükse. Zamanımı bekliyorum, az kaldı. Sayacağım nakde ihtiyacım yok. İhtiyacım var intikama. Zor bela duruyorum ayakta güçle. Konuşalım doğruları diyorum aynaya. Ayna bana diyor, bana mı diyor sana, tabii ki bana asabi yön vereni yok. Ederek ikilemek demek demek o yok. Soğuk bir yorgana sarılarak ödemek bu borcu, faizi ona gerekmiyor mu? Gerekmiyorsun ona sen bulut neyin? Delilik etme derim, delilik etme rot. Dişi sağlam kazığa bağlı rotun, ona rağmen hep ona düşerek olur odun diyerek ilelebet hedefine dokunup olur olur onun oku dediği konu komutal otur, o bana göre değil göreceli götemen osur. Sırıtarak sıra sıra geleceğim onun evine lakin geliyorum sakin, daha kim karşı koyacak rapi taklit hepsini. Hayattayım piç hayatta.
Hala.
Hala hayatta.
Hala hala.
Hala hayattayım piç hayatta.
Hala.
Ben hala.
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 Ayakta hayatta.
Hala ben hala hayattayım.
Sürtük.
Orospu çocuğu hayatta. Hayattayım piç hayatta.
Hala.
Hala hayatta.
Hala hala.
Hala hayattayım piç hayatta.
Hala.
Ben hala.
Hala.
Hala
Ayakta hayatta.
Hala ben hala ayaktayım. Şimdi herkes ayakta. Gelemiyorum, dönemiyorum, ölemiyorum, göremiyorum, sonu hüsran bunun. Yoruldum ayrılık ayrılık ah. Eskisini özlüyorum bu kadar. Eski beni geri alıyorum bu arada ben de. Çünkü bitip yitip kalk. Hayattayım piç hayatta.
Hala.
Hala hayatta.
Hala hala.
Hala hayattayım piç hayatta.
Hala.
Ben hala.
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 Ayakta hayatta.